Ziya kardeş, mesele nedir?
Mesele şudur Sayın Karahanlı. Necmi kardeşimizin hepimizden gizli bir para kasası var. Kirkor Terzioğlu isimli.
Herkesin kendi şahsi hesabı olabilir.
Helali hoş olsun. Allah daha çok versin. Ama ne zaman ki birileri bu Kirkor Efendi'ye talimat verip Laz Ziya'nın damadının hesabına İvanov adına para geç derlerse o kasayı da dağıtırız. Kasanın anahtarını da kırarız. Kendisini de sevdiklerini de kırarız. Ahir kelam, beyinde kurt kafasına ağır geldi bunun. Vur gitsin kafasını Karahanlı.